Efendim merhabalar. Modern toplum güçlü birey ama örgütlü bireylerden oluşan sivil toplumlardan oluşur. Yani bireyler çok güçlü olacak ama aynı zamanda örgütlenmiş olacaklar. Örgütlü toplum demokrasiye, haklara, hukuka, doğaya, tabiata, çocuğa, kadına, zayıfa, göçmene sahip çıkabilir. Örgütlü değilseniz yenilirsiniz. Kime karşı yenilirsiniz? Devlete karşı. Neden? Zira devlet örgütlüdür. Hiyerarşik bir yapısı vardır ve biz örneğin bireyin hakkını devlete karşı koruyabilmek için anayasa yaparız. Yani siyaset biliminde anayasa yapmanın hedefi bireyin hakkını devlete karşı koruyabilmektir. Neden? Zira devlet örgütlüdür, silahı vardır, ordusu, polisi vardır, istihbaratı vardır, parası vardır ve bireye karşı çok güçlüdür. Bunu dengelememiz lazım. Nasıl dengeleyebiliriz? Anayasacılıkla dengeleyebiliriz. Başta bireyin devlete karşı olan haklarını korumak olmak üzere birçok hakkı garanti altına alırsınız. Peki bizde bu felsefeyle mi yapılıyor anayasalar? Hayır, bizde bu felsefeyle neden anayasa yapılmadığını size anlatacağım. Bir örnek vereyim. Devlet af çıkarır mütemadiyen, her suçu affeder, bir tanesini affetmez. Neyi? Devlete karşı işlenen suçlar affedilmez bu ülkede. Ya sen devletsen, af çıkartıyorsan ancak sana karşı işlenen suçları affedebilirsin. Allah bile kul hakkına ben karışmam diyor. Sen beni çalmış, gasp etmiş, vurmuş, kırmış, hakkıma girmiş bir adamı affetme hakkını sana kim veriyor? Yani Allah bile diyor ki ben kul hakkına karışmam. Ben benim hakkıma bakarım. İşte genel hukuka bakarım. Kullarımla kullarım arasındaki hak alışverişinde işte hakkı yenilen ne kadar merhamet ederse o kadar affeder. Ben ona karışmam. Şimdi bakın. Tabii bu daha tafsilatlı bir konu ama buna girişimin sebebi şu. Devlet, devlet anayasa yaparken kendi konumunu ve hakkını korumak üzere yapıyor. Bakın seksen anayasasında bile verilen haklar şöyleydi. Çok komik. Mesela tüm toplumsal gösteri hakları vesaireleri tanır diyor devlet. Ama diyor bir istisna koyuyor, dümdüz ediyor. Zaten amadan öncesini okuma. Amadan sonrasını okuyacaksınız. Hele hele hukuki metinlerde. İstisna ile birlikte o genel hükmü gölge altına alabiliyorsa o hakların tamamını gömebilirsiniz. Şimdi buradan ortaya çıkan tablo şu. Biz Güçlü bireyler oluşturamıyoruz. Bunun birkaç tane sebebi var. Şimdi Türkiye toplumu cemaatlerden oluşuyor. Ben cemaat deyince sadece dini cemaatleri gitmesin aklınız. Sadece tarikatları, cemaatleri, tekkeleri, zaviyeleri vesaireleri burada anlatmıyorum, kastetmiyorum. Türkiye kendi içine ve odacıklarına kapalı farklı farklı cemaatciklerden oluşuyor ya da cemaatlerden oluşuyor. Laik seküler cemaat de buna dahil. Alevi cemaat de buna dahil. Tüm kollarıyla, farklı izdüşümleriyle, farklı odacıklara dağılmış yapılanmalarıyla. Şimdi Cumhuriyet'in temel hedeflerinden biri şuydu. Eğitimle birlikte bireyin kalitesini artıralım, özgür bireyler oluşturalım ve toplumu bu cemaat yapısından kurtaralım. Orada dengeyi kaçırdıkları bir şey var. Aşırı milliyetçi bir eğitim sistemini tercih ettikleri için tüm toplumu Türklük adı altında, Türklük kimliği altında bir millet yapamadan bir cemaat yaptılar. Peki Türkiye'ye bir bakıyorsun şimdi. Burada dedik ya top, bir ülkeyi güçlü kılan şeylerden biri örgütlü olan millettir. Örgütlü olan bireylerdir. Yani güçlü sivil toplum varsa haklarınıza sahip çıkabilirsiniz. Bir bakın bakalım Türkiye'de sivil toplum diye neyi görüyorsunuz? Cemaatler, tarikatlar, bu tür organizasyonlar, aşırı hiyerarşik yapılar. Ama ama şunu göremiyorsunuz. Mesela hobileri çerçevesinde bir araya gelmiş ve dernekleşmiş insanlar. Çok az. Doğayı korumak için, yeşili korumak için, çevreyi korumak için bir araya gelmiş ve örgütleşmiş insanlar. Görebiliyor musunuz? Çok az. İşte bunların olmadığı yeri ne kapatıyor? Tarikatlar, bir de ne kapatıyor? Cemaatler, bir de hemşehri dernekleri. Bu hemşehri dernekleri de siyasete göbekten bağlı oldukları için tarikatlar ve diğer cemaatler gibi aslında sivil toplum değil, çıkar amaçlı bir araya gelmiş hemşericilik çerçevesinde örgütlenmiş bir örgüt fotoğrafı veriyor. Yani demokrasiye katkı sağlamak için değil, çıkar elde edebilmek için bir araya gelmişler. Peki çıkar elde etmek için bir araya gelmek kötü bir şey mi? Hayır. Sivil toplumun amaçlarından biri çıkar elde etmektir. Peki buradaki fark ne? Burada bireysel çıkar elde etmek için bir araya giriyorlar. Kamusal bir çıkar elde etmek için değil. Çevreyi korumak, toplumu korumak, işte genel hukuku ve demokrasiyi korumak gibi bir amaçları yok. Şimdi Bu zemini size niye anlattım biliyor musunuz? Bu zemini bilmezsek, toplumun bu yapısını görmezsek, toplumun örgütlenme ağlarına bir tomografi çekmezsek, topluma gerçekten derinlemesine bir tomografi çekmezsek, oradaki öncelikleri anlayamamış ve karar alıcıların tercihlerini doğru sıralayamamış oluruz. Şimdi C H P içinde bir tartışma var biliyorsunuz. Partiyi kim yönetecek, il başkanı kim olacak, kongreler yapılıyor il bazlarında ve Kılıçdaroğlu'nun yeni dönemdeki genel başkanlığını meşrulaştırabilmek için her şey kullanılıyor, her şey yapılıyor. C H P İstanbul İl Başkan Adayı Cemal Can Polat diye bir vatandaş var. Çıkıp demiş ki Kılıçdaroğlu'na saldırmak Mustafa Kemal'e saldırmaktır. Zira Kemal Kılıçdaroğlu Mustafa Kemal'in koltuğunda oturuyor. Şimdi bu çok çirkin bir ifade. Bu bir. İkincisi, o zaman aynı şeyi Erdoğan için de söyleyebiliriz. Erdoğan Cumhurbaşkanı ve Atatürk'ün koltuğunda oturuyor. O zaman onu da eleştirmek ihanettir. Bu adam, Cemal Can Polat denilen adam, Cumhuriyet'in kurucusu olan bir partinin en büyük ilinin il başkanlığına aday bir isim. Cumhuriyeti anlamamış, Cumhuriyet felsefesini anlamamış, güçlü birey nedir bilmiyor, sivil toplum nedir bilmiyor. Hepsinden daha kötüsü bir parti nedir, parti teşkilatı nedir, onun başına gelip gitmek demokrasi çerçevesinde ne anlama gelir bunu da bilmiyor. Tam bir hiyerarşik tarikat gibi, bir hiyerarşik üçüncü sınıf bir tarikatta kullanılabilecek bir ifadeyle Kılıçdaroğlu'nun koltuğunu güçlendirmeye ve onun zeminini, onun oturduğu başarısızlıklar üstüne oturduğu makamını meşrulaştırmaya çalışıyor. Ben siyasette çok fazla çirkin ifade duydum ama bu onlar arasında ilk ona girecek kadar çirkin bir ifade. yirmi birinci yüzyılda C H P Türkiye'yi bu beyinlerle yönetecek. Hiç tarikatlardan, cemaatlerden kurtulmak için çırpınmayın. Sizi onlardan kurtaracağını iddia eden yapı zaten bir tarikat yapılanması, zaten hiyerarşik bir cemaat yapılanması. Bir de bunun üstüne C H P'nin bir mezhep etrafında örgütlendiği, dedikodularının ayyuka çıktığı bir dönemde bir de bunu o çerçeveden tartışırsanız C H P'yi gerçekten kendi anlayışları çerçevesinde dini bir mezhepsel yapılanmaya sokup kendi kafalarındaki bir tarikat söylemiyle Kılıçdaroğlu'nun koltuğunu meşrulaştırmaya çalıştıklarını ifade edebiliriz.
Kılıçdaroğlu ve kedicikleri, cazibesi olmayan, cilvesi olmayan, şakırdamayan belki ama onun da kediciklerinin çapı bu kadar. Yani Atatürk üstünden Kılıçdaroğlu'na refere edip onu eleştirilmez kılan adamlar çıkıp canım, aşkım, yakışıklım, tatlım da diyebilirler. Emin olun, emin olun bu kadar çirkinleşmezler o ifadeleri kullandıkları takdirde. Daha ne kadar manyaklaşacaklarını, daha ne kadar seviyeyi düşüreceklerini ibretle seyrederek takip edeceğiz. Ama karşınızda yirmi birinci yüzyılı okuyamamış, siyaset bilimini okuyamamış, demokrasiden nasibini almamış bir muhalefet yapılanması var. Bakalım C H P delegesi nasıl bir refleks verecek? Kendi çıkarları için bu yapının devam etmesine destek mi verecek? Yoksa ülkede muhalefetin önünü açabilmek için bir adım mı atacaklar? Benim görebildiğim tablo şu. Böyle yorum yaptığım zaman yine yorumlar, morallerimizi yerle bir ettiniz diyorsunuz. Henüz dibi görmemişiz. Yani Türkiye'deki muhalif cenah henüz yüzünün üstüne çakılmamış. Muhtemelen yerel seçimde o betona doğru yüzünün üstüne çakılacaklar ve muhtemelen orada dibi gördükten sonra Türkiye oturup biz nasıl yeni bir muhalif yapılanma içine girebiliriz'i tartışacaklar. Ama e, gidişat, istikamet oldukça kötü, oldukça karamsar ve tarihi seçimde yerle bir olmuş bir ülkede seçim kazanamayan adamlar kendi koltuklarını koruyabilmek için çirkinleşme maratonunda cirit atıyorlar. Evet, benim görebildiğim tablo maalesef bundan ibaret. Bir de enflasyon oranları açıklandı biliyorsunuz. ENAG yüzde yüz otuz enflasyon bulurken TÜİK bu sefer onun yarısından da aşağı indi. TÜİK rasyonelleşti derken yine eski hastalıklarını nüksettirmeye ve göstermeye başladı. yüzde altmış bir olarak ölçmüşler enflasyonu. Bu tablo bize şunu gösteriyor. Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan çıkıp demiş ki yıllık enflasyonda düşüşün baz etkisi Mayıs iki bin yirmi dörtten sonra görmeye başlayacağız. Yani öyle kolay kolay düşecek gibi değil. Bütçedeki delik o kadar büyük ki ekonomi e, rasyoneliteden o kadar uzaklaşıp savrulmuş ki Erdoğan'ın başat aktörleri bile başat aktörleri bile Mayıs iki bin yirmi dördü işaret ediyor. Oraya kadar yavaş yavaş gidecek diyor. Bir de neden biliyorsunuz? Yerel seçime kadar kontrollü bir zam. <clears throat> Yerel seçime kadar kontrollü bir zam sürecinden geçip artırılmış vergileri dengeli bir şekilde götürmeleri gerekiyor. Yerel seçimden sonra çok daha seri bir şekilde dar gelirlinin hayatını karartıp e, kemerleri sıkıp ekonomiyi o şekilde rahatlatmaya çalışacaklar. Hoş, yerel seçimde böyle bir muhalefet varken Ekonomik tedbirleri ertelemenin bir anlamı mı var diye sorabilirsiniz ki çok haklı bir soru olur bu. Aklıma gelenler çerçevesinde Türkiye toplumunun cemaat yapılanmasını ve Kılıçdaroğlu kurmaylarının çıkışlarını özetlemeye çalıştım. Sorum şu: siz C H P'yi yirmi birinci yüzyıla yakışan sekülerizmi, laikliği, demokrasiyi, özgürlükleri anlamış bir parti olarak görüyor musunuz? Yorum köşesinde bunu tartışabiliriz. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.